Bugün minik dostlarımla açmak istedik videomuzu. Biraz çıkardım şöyle gezsinler ya. Hava iyi oldukça çıkaracağım artık. Tabii yağmurlu günlerde mümkün olmuyor. Susamış bunlar, susamış. <laughs> Horoz oldukları, şey oldukları belli olacak yakında. Allah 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 Allah. E hemen hemen üç aylık oluyor bunlar. Üç aylık olan da var içinde, olmayan da var. Şunlar biraz daha küçük. O küçük kardeşler, anneleri öldü. Ben bunların için karıştırdım onlara. Canım ya, köpek yedi onu. Çok tatlısınız siz. Deve kuşu. Bizim deve kuşu burada. Deve kuşum. Oo. Sen kameraya mı geliyorsun? Cansınız, can can. Köy burası köy. Aziz Allah bu arada. Rabbim ezanlarını tekrar tekrar nasip etsin duyurmayı. Ezan duyan kulaklarımızı. Cehennem ateşi görmeyelim inşallah. Bu güzel sabahtan, yani bu öğleden, yurt dışında belki bizi denk gelip takip eden kardeşlerimizi gelsin bu ezan sesi. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Çok güzel bir doğa. Cevizler o kadar güzel işledi. Yapraklarını vermeye başladı. Birazcık zarar var ama doludan, soğuktan dolayısı Rabbim büyük. Bu okunan öğle ezanının hürmetine ya Rabbim. Bütün insanların kalbinde, gönlünde istedikleri güzel muratları ya Rabbim Allah'ın indinde kabul olsun. Güzel Yaradanım.
Burada komşularımın da var bahçesi. Onların da var tavukları. Onların rahat. Çitleri şeyleri büyük çok şükür. Bayağı büyük onlarınkiler. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamam. Beyaz hadi bakalım. Girelim artık. Kış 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 kış. Hadi kış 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 kış. Girin artık yoksa ben sizi bekleyemem. Kediler hemen sizi halleder. Saklanıp dururlardır buralarda. Gelin buyurun. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Beyaz. Kış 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 kış. Beyaz gelir misin oradan? Kış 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 kış. Lütfen. Deve kuşu. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Gel. Hadi gel. Ben sizi kapatayım, onu ayrıyetten şey yapayım. Yoksa sıkıntılı. İnşallah bir daha biraz daha büyüseler bu tarafı böyle tertemiz ta- tamir edeceğim altına. Tekrardan toprak falan yayacağım. Buraya geçireceğim ama şimdi durdurmazlar daha. Kedi giriyor bu tarafa. Kedi halleder gider. O yüzden biraz büyümelerini bekleriz. Biraz büyüdü mü kedi ellemiyor. Ama bu esnada kuş sanıyor herhalde. Kuş gibi yutuveriyorlar hemen. Bunlar da kendini savunamıyor daha çok küçük olduklarından. O yüzden. Hadi Beyaz gel. Beyaz. Gel. Gel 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 sen geldin. Aferin sana. Tamamdır Beyaz. Hadi bakalım. İyi günler. Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz. Yeşillikler kurumadan yesinler. Kümeste en azından vakit geçirsinler yeşillikle.
Deve kuşu çıkmayalım hemen. Deve kuşu. Çok çıkmaya meyillisiniz canım. Bu kadar olmaz. Sizi anlayamıyorum yani. Biber fidelerimiz var. Onu sulayacağız. Bayağı bir soğuk bunları öldürdü. Kalan bir iki tane belki olur. Sulayalım bakalım. Aslında geç fide için de arkadan falan. Zaten pazardan alırım artık hazır fidelerden. Arkadan falan belki dikecek oluruz. Kenar köşeye. Bu şekilde. Yeşilliklerimiz akşam götürdüm. Soğandan, sarımsaktan. Yap yakın iyi oluyor. Buradan yedik. Burayı turp, fazladan bir tane, iki tane pırasam vardı, turplarım vardı, soğanlarım. Onları gömmüştüm bak. Yağmur olunca nasıl da tekrardan yeşillenmişler. Bahçedeki turplarımız bunlar. Orayı sürünce artık buraya geçirmiştim. Arkadaşlar annemle gelin o tarafa manav gelecek bugün. Manavın günü. Öğlen azan, öğlen namazından sonra geliyor, yayınlıyor. İhtiyacım olan bir şeyler oradan alıp geleyim. Domates, biber falan bir şeyler. İnşallah geçeceğim. İnşallah görüntü alabilirsem alırım sizin için. Bu benim giriş kapım. İnşallah kapılarımız hep güzellikler açılsın. Arkadaşlar. Bak işte tavukları bir şeyler ayırdıydım. Hemen unutmuşum onları götürmeye. Bu şekilde elde yıkanacakları biraz yıkadım. Şimdi onları yerleştireceğim. Sonra da manavı geçeceğim nasip olursa. Görüşürüz. Çocuk parkı. Burası da büyüklerin parkı. Karahindi bağlarımız bu şekilde. Çok güzel oldu bu parkta.
Az bir tarafını bir bıçan olmuş herhalde. E, koyunların ineklerini vermek için. Bıçanın çok güzel yani, ot çok temiz. Önceki gibi çocuklar çıkmıyorlar bilen. Yani pazar günü bile bomboş bu park. Ama bizim ilk taşındığımız zamanlar ben hatırlıyorum. Yani vıcır vıcır çocuk sesleri ta ki bizim eve gelirdi. Ya böyle bir şey yok ya. Masayı nasıl da zarar vermişler. Yakmışlar. Acaba mangal mı koydular? Baya için için yanmış. Altını bile geçmiş. Böyle zarar vermek var mı ya? Ya neden böyle çocuklar yetiştiriyoruz biz? Biraz dikkatli olmalarını önerebiliriz. Yanmış işte masa. Bu bir yani devletimizin bizi emanet ettiği bir şey. Emaneti hıyanetlik oluyor şimdi bu. Şöyle çocuk parkının içinden bir dolaşalım sizin için. Burası da, burası pidecilerin evi arkadaşlar. Pidecimiz orada. Çok yakın bize. Çocuk parkımız da aynı şekilde. Çok güzel ya hava. O kadar güzel ki kumrular. Arası getiririm artık iyi günlerde. İyileşsin bir de. Hayırlısıyla. Aras'ın en çok sevdiği oyuncaklar. Fil ve horoz burada. Horozu da, fili de ikisini de çok seviyor. Burada da bir şadırvanımız var. Bir kere nasip oldu daha gelip burada çay içmek. Oturduk. Şu termos çay yaptık geldik. Oturduk bir gecede o şekilde. Pisicik sen yatıyormuşsun, ben seni rahatsız ettim. Bu bizim parkımız ama kayınvalidemgilin, annemgilin yanındaki park daha güzel. Bence. Ben bu bitkiyi çok seviyorum aslında. Zamanında bir tane koparıp dikilse bir olurdu. Çok güzel, renginden dolayısı hoş duruyor yani. Yeşille güzel bir uyum sağlıyor. Bordo mor oluşu güzel. Burada da tavuklar var. Onun da kümesleri çok güzel ama. Günlük yumurta bulunur. Kümesi çok güzel bu abinin.
Camiden ses geliyor. Herhalde hoparlör ayarlaması yapıyorlar. Maşallah camimiz çok güzel ya. Bir küçük köye göre çok güzel. Barutçular Köyü Camisi. Beyaz zambaklar. Ben annem gibi yaklaştım arkadaşlar. Bu da yaban gülü deriz biz buna. İt gülü de derler. Çok güzel olur bu. Burada Kurban Bayramı yaklaştığı için kurban satışları başlamış. Aa, manavımız gelmiş. Bak ileride. Herkes alıp durur. Annemin gülü, ablamın çiçekleri. Canım annem benim. Bak oturuyor orada. Şimdi beni fark edecek. <laughs> Gel diyor, gel. Manavımız
İnşallah. Dün de abimle geldiler bize.
geldi. Böyle tazecik getiriyorlar bize, Allah razı olsun.
Ev bakmaya gelmişler. O Kayataki, Kayataki'den. Ha ilkindi. Oradan bizi geldiler. Ee,
Biz biraz merkeze uzak olduğumuz için
Beyza, Beyza beğendi. Hepimiz beğendik. Şey illa orası on yedi. Beni pahalı on beşlik var bakalım dedik dedi olan. Derken yer etti bayağı. Ha, ne olacak giden yok. Evet.
bu şekilde kivi de var.
Hı. Son yılda biz ev aradık sonra. Hep memursan şeyi verecekler diyor. Memur değilsen vermiyorlar diyor. Hmm.
Ben az az bir şeylerden manavdan alıkoydum. Domates aldım, salkım. Biraz mantar aldım. Eşim seviyor sotesine. Az limon aldım. Pazarı gideriz zaten de. Az bu kadar alıkoydum. En azından bizim burada pazar günü oluyor pazar. Pazara kadar idare eder bunları bizi. Bizi hayli hayli. Bu arada annemin de temizlikçisi gelmiş. Bütün her şeyleri kaldırmışlar. Temizlik yapıyorlar. Ya belediyeden geliyor temizlikçi. Biz de yapıyoruz da arada bir onların gelmesi, camlar falan iyi oluyor. Arada zaten biz yapıp duruyoruz. Kendimiz söylemiyoruz hani. Ee, biz baktığımıza aslında sırayla bakıyoruz ama onlar da böyle bir hakkı varken bu hakkımızı da kullanıyoruz yani.
Bu da, burası da böyle ablamların inekleri olduğundan. Bunlar böyle şöminelerimiz. Çok güzel oluyor burada. Pilavı burada yapmıştık. <laughs> Bugünlük bu kadar atayım size arkadaşlar. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.